Burcu nerede?
Burcu gelsin. Telefon açalım da gelsin.
E söyle. E,
Çiğ köfte yesinler.
Ama bir dakika, divan müsaade ediyor mu odasına?
aa, olur mu? Ben çok
Aa,
Ama
seviyorum.
sever ayol.
yani şey olmaz. Ben, çünkü ben
Aa, dur.
Hem iyi huylu hem kendi güzel hem huyu güzel.
onu geçmiş olsuna geldim.
Canım.
Geçmiş olsuna geldim. Yani olur ya.
Ha canım. Çok iyi çocuk değil mi?
Çok
Ben de çok severim.
Hayır.
çok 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 kibar, çok iyi.
Ben de çok severim. Çok.
Çok kibar çocuk.
Bakalım.
Çok, çok hanımefendi bir insan.
Çok çok.
Canım benim.
Allah bahtını şansını açık etsin.
Burcu, e, Bülent Hanım'ın odasına gelir misin hayatım? Kim gelmiş? Hele bakayım kim gelmiş.
Hoş bunlar yemek yemezler. Etleri kemiklerine yapışmış bunların.
<laughs> Tamam geliyorsun, sağ ol canım benim.
Yemez.
Bekliyoruz seni. Geliyor. Ay Bülent Hanım bir şey söyleyeceğim ya.
Canım.
Beni kırmazsın.
Olur. Yok bir saniye Burcu gelip o Burcu'yu bir göreyim ondan sonra.
Öyle mi?
Ne oldu ayol?
Aa.
Ay vay vay şuraya bak.
Ay.
Buyurun. Gel kızım.
Geldim. Ama aç geldim, haberiniz olsun.
Canım. A aman öyle mi?
Ay canım gel bak.
Ay.
Ayol seni yiyeceğinden ne olacak?
<laughs> Hoş gel. Gel canım benim.
Namaste.
Gel canım benim gel.
Ne haber?
Safiye Hanım beni aradı. Ee, Bülent Hanım'ın odasında seni bekliyoruz diye. Beni ne bekleyeceğini, beklediğini çok fazla bilmiyordum açıkçası ama bir çiğ köfte e, partisinin bekliyor olması beni çok mutlu etti. Çiğ köfteyi çok severim zaten.
Evet.
Sağ olasın.
Çiğ köfte sever misin?
Bayılırım.
Aa, iyiyim. O zaman şimdi ya Bülent Hanım bir şey söyleyeceğim.
Yalandan kim öldü ki?
Beni kırmazsın değil mi? Banu'yu da arayalım da Banu da gelsin mi? Banu Alkan.
Yiyebilir mi?
Yer tabii.
Midesi bozuk kadın.
Yani belki biber, acı biber iyi gelir ona.
Sen bilirsin, çağır yani bana göre.
Çağıralım da yani onun da gönlü olsun.
Tamam.
Tamam canım benim ya.
Gelsin yesin.
Arayalım o zaman.
Ama ondan sonra bir ters bir şeyler olursa benim odamı
Ha bir şey.
seni Safiye ne yaparım biliyor musun?
<laughs> Yok yok bir şey olmaz.
Kız.
Yeter hayatım, kaç günden beri hasta hasta. Belki yani acı biber iyi gelecek. Sen büyük insansın be bir tane.
Estağfurullah, estağfurullah olur mu?
Bülent Hanım'a rica ettim. Ee, Banu Hanım da gelsin mi dedim. Hani içime e, sinmedi. Ne olur dedim, beni kırmaya rica etsem dedim. Çağıralım mı dedim Banu Hanım'ı. O da tabii ki dedi. Tabii ki gelsin dedi. O da çok büyüklük gösterdi. Çünkü yerindeydi. Kabımız burada olanlarla.
Buyurun.
Banu Hanım.
Oo, muhteşem bir manzara görüyorum. Bu ne böyle?
Banu Hanım içeri girdi, içeri hava değişti. Abi bir şey, yani o tüyler ne amaçla taşındığını anlamadım. Ben bu tüyün neye yaradığını anlamadım.
Şöyle
Merhaba Bülent Hanımcığım.
buyurun, şöyle alalım da.
Bir de oturacak yerler hep Bülent Hanım belirledi. Banu Alkan buraya oturacak dedi. Tabii yani orada bir şey var, hakimiyet var. Tabii bir babayiğitlik var. Bu otelde kovulana kadar ne numara varsa yapacağız zaten. Odada çiğ köfte.
Ay deli
Bugün çiğ köfte yani kavurma.
Evet.
Üzerine yumurta kır.
Ondan sonra da
Ve <laughs> naş otelde.
herhalde.
Birazcık e, nar ekşisi de koyalım.
Çok koyma Safiye.
Yok, çok güzel oluyor vallahi.
Aa, saçmalama bana bak.
Vallahi bak çok güzel oluyor.
Kız!
<laughs> Ay yemin ederim.
Aa, doldurdu.
Vallahi çok güzel oluyor. Sen benim damak zevkime güven. Ciddi söylüyorum.
Ya şimdi berbat edeceksin.
Yok yok.
Bırak iki lokma ağzımın lezzetini yiyeyim ya.
Vallahi çok beğeneceğim. Biraz daha koy hayatım şunu ha.
Yesin.
Ha, bunu, bu, al bunu da soğansız şey yok ama maydanozumuz yok ama olsun maydanozu.
Ya boş ver maydanozu. Sen de taktın maydanoza şimdi.
Ha, ha.
Bak.
Otel odasında bu kadar olur.
Biraz daha hayatım. Ben biliyorum bu çok güzel oluyor. Ekşili ben e, çiğ köfteyi ciddi söylüyorum. Biraz daha koyayım hayatım.
Kız yapma!
<laughs>
Ulan ben sen...
Bak çok bayılacaksın Bülent Hanımcığım. Ben bunu var ya yarısına kadar koyuyorum.
Ay yarı şişeyi koydu resmen.
Bu ne ki, ben bir bardak koyuyorum.
Isot?
Onu da koyduk.
Ben domates yemem.
Ne zaman?
Koyduk içinde. Ben onları hallettim. İstersen biraz daha atalım.
Ben severim.
Ne?
Isot.
Çok acı yapma.
Sevmez misin?
Yok acı değil.
Banu Hanım siz yiyecek misiniz?
Ay biraz daha yoğurt alamadım.
Sever misiniz?
Yoğuracağım bir dakika tadımı baktırıyorum.
Çiğ köfte çok severim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok acı yaparsak size...
Ay.
Nasıl?
Daha daha tuzu var mı?
Yoğur... Lez...
Tuzu yok.
He?
Pek tuzu yok.
Yok.
Tuzu yok ama lezzeti.
Süper.
Ee,
Biraz isot atayım mı?
çok çok sevdiğim, hakikaten çok sevdiğim bir şey ama rahatsızım ya.
Ha buyurun.
Ay.
Ha geçmiş olsun.
Ya yersem olmaz değil mi Safiyeciğim?
Ha. Ya ye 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 bir şey olmaz.
Hiç mi?
Acı biber ya, isot iyi gelir bağırsaklarına.
Ya.
Tabii tabii iyi gelir. Gerçekten.
Nereden biliyorsun sen niye geleceğini ya?
Vallahi İbrahim Tatlıses öyle söylerdi.
Ya İbrahim Tatlıses doktor mu yani öyle söylerdi diyor ya.
Hayır, hayır tabii. Ha.
Allah Allah İbrahim.
Haydi ödüm duymasın.
Hı.
Vallahi at yavrum at.
Hı.
At. Otelde kovulmamız on beş dakika kaldı. Çiğ köfte yiyek.
O bavulları kim
Hayırlısıyla.
Aman çok da dertli, başka otele gidelim.
toplayacak?
Ay Faik'im, biraz daha şu salçadan koyalım.
Dur koyacağız.
Ha.
Dur yavrum dur bak ben dökmeyeyim diye.
Neyse Hindistan'da da otel odasında yaptık ya çiğ köfteyi.
Ah işte bu kadar.
Ay anasını sen.
Bizden korkulur hayatım.
Ver dur.
Daha neler yapacağız?
Oh.
Çiğ köfte olsa ne olacak ayol?
Değil mi? Şu Hindistan olalı böyle bir şey görmeyecek.
Çiğ köfteye gelinceye kadar otel
Görmemiştir.
Tamam yeter.
odasında neler yapıldı?
Ah, evet ben biliyorum.
He.
Daha yapacağız. Sürpriz.
Ne biliyorsun?
Evet sürpriz söylemeyelim. Hmm. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay.
Urfalıyam ben, ben gönlümce.
Hadi.
Aa Banu Hanım. Şey,
Ay Allah Allah.
Banu Hanım şarkısını söyleyeyim.
Ay
Ha ne alaka?
<laughs> Yok yok şaka yapayım.
ay ay.
Şu değilsin.
Ya.
Kıyamaz o bağımlısına.
Aa, kıyamam.
Faik abim kıyamaz.
Hiçbir zaman. Allah ömür versin. Allah sağlıklı.
Amin cümlemize.
Daha sık Faik, daha sık.
Ya Safiye vallahi bu. Ya dökün.
Ay Safiye sen her şeyi koyuyorsun.
Ama çok güzel olacak. Bak göreceksin sen.
Ya
Al ben, ben işte ben yani böyle güzel, moralli bir gün olsun istedim.
Aa bu. Ha.
Bu, bu, hani biliyorsun
Peki sen kendi moralin ne durumda Safiyeciğim?
şu anda düzgün hayatım, homini gırtlak.
Öyle mi? Ama sen bu gece benim odada kalacaksın. Biliyor musun?
Zaten
Asla müsaade etmiyorum.
kalırım hayatım.
Kalacaksın, yarın çekim var. Ondan, onun için olmaz Safiye.
Ya dedi, bana dedi ki bak benim kafamı bozma.
Sen mazbut bir hanımefendisin evlat. Onun için ben de kalacaksın.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.